Herkese merhabalar arkadaşlar. Uykusuz Tosbağa kanalında bu formatın basketbol ve futbol versiyonlarını izlediniz. Tabii ki kültür sanat programları da olmasa olmazdı. Çünkü Mokas yayınlarında bol bol sinema, edebiyat, müzik dallarında özellikle bol bol canlı yayınlar yapıyoruz. İçerikler üretmeye çalışıyoruz. Hepiniz biliyorsunuz. Şimdi de karşınızda bu formattayız ve tabii ki aklımdaki filmleri de beraber sunduğumuz sevgili Burhan abiyle beraberim. Abi hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Bence heyecanlıyız. Çünkü Burhan abi de biraz benle çok benzer huylarımız olduğu için biz hayatta seçemeyeceğimizi düşündüğümüz şeylerde ben sporda da yaşıyorum abi. Acı çekiyorum resmen. Hani en iyi diye bir şeyi seçmeyi sevmiyorum. Hiç hayatımda sevmedim.
Hı hı.
Maalesef bu programda bu konsepte buna maruz bırakılıyoruz. Biraz zorlanıyoruz o yüzden. Çünkü Burhan abi de bir liste yapmış, 500 tane şey var. <laughs> Ama 3 tane seçmemiz lazım. Biraz bizim için zor olacak abi, ne dersin?
Valla ben senin aksine heyecanlı değilim, sinirliyim. Hiç tasvip etmiyorum böyle listeleri. Yani bir şeyleri üçe indirmek falan çok zor yani. Bana kalsa böyle üç tane en sevdiğim Türkan Şoray filmi, en sevdiğim Atıf Yılmaz filmi falan diye gitmek lazım. O yüzden
Onları yapacağız zaten bu arada, onu da hatırlatayım ileride.
lütfen yani bir hayli zorlandım ben yazarken. Arada da müsaade edersen listeye alamadıklarımızı <coughs> böyle bir hızlıca geçiveririz.
Tabii en azından bir isimlerinden bahsederiz. Sana da dediğim gibi şimdi Kadir'le Yağız'la mesela futbol versiyonunda dünyada izlediğiniz en iyi 3 futbolcuyu konuşun diyor. Abi ben binlerce adam izledim yani. Ama illa birilerini söyleyemiyorsun. Ayıp ediyorsun gibi oluyor. Vefasızlık hissediyorsun. Kötü bir durum ama bunu da birazcık insanlar bizim hani bu anlamda düşüncelerimizi en üst seviyeye en azından koyduklarımızı merak ettikleri için kendi içinde bir sıralama olmasa da hani en tepede bizim için bunlar çok kıymetlidir diyeceğimiz şeyler konuşulacak. Biraz daha onun üzerinden yürüyeceğiz diyelim. Hızlıca başlayacağız. Evet, Burhan abiyle bu bizim ilk çekimimiz ve ilkinde şunu soruyoruz Burhan abi. Türk sinemasından başlayacağız. Çünkü aklımdaki filmlerde de bol bol zaten Türk sinemasından örnekler konuşuyoruz, izliyoruz. Bizim de nasıl bir Yeşilçam tutkunu olduğumuzu bilenler biliyor zaten. Senin de benim de. Ama Türk sinemasını ikiye bölerek ilerlemek istedim ben. Tabii bunların isimleri konusunda sen benden daha bilgilisin, fikir verebilirsin ama özellikle bir durgunlaşan 90 dönemini baz aldım. Onun öncesi Yeşilçam dönemi diye aldım. Sonrasında 90 sonrası Türk sineması diye aldım. 90 sonrası sinemayı bir sonrakinde cevap veririz. Önce bizim için Yeşilçam dönemi diyeceğimiz 90 öncesi Türk sinemasında izleyip Etkilendiğin, hayatında seni etkileyen 3 tane film. Tek tek tabii şey yapacağız. Bir sen söyleyeceksin, sonra ben. Bir sen, bir ben şeklinde gideceğiz. Keyifli olacağını düşünüyorum. Bahsettiğim filmle de ilgili sende bıraktığı anı ya da etki neyse paylaşabilirsin. Seve seve dinleriz. İlk filmin nedir abi? Evet.
Valla 50 öncesi 60 başlarını falan almadım ki orada da çok böyle sevdiğim filmler vardır. Böyle Çalı Kuşu'nu falan böyle elemek zorunda kaldım ki Yeşilçam denilince ilk aklıma gelen tam bir Yeşilçam klasiğidir. Ama başlamak istediğim film 1968'de çekilen Lütfü Akad'ın çektiği bizim milli aşk filmlerimizden, Selvi Boylum'la birlikte milli aşk filmlerimizden sayılan Vesikalı Yarim'i aldım ben.
Eyvallah, benim de keyifle izlediğim, hatta geçenlerde de programda yorumladığımız beraber bir kere daha izleyip bir kere daha böyle kendimizi filmin içindeki hikayeye bıraktığımız bütün etkisiyle, ihtişamıyla, sadeliğiyle aynı zamanda bizi baştan aşağı tekrar etkileyen çok güzel bir iş. Güzel bir seçim. Senden bekliyordum zaten çünkü senin o filmle de ilgili genelde sabaha karşı bol bol anıların olduğunu biliyorum. Bol bol oturup izlemişliğini. O yüzden tahmin ediyordum az buçuk yani ben onu.
Ya çok böyle duru bir film, yalın bir film. Hakikaten yüz akı filmlerimizden birisi bence. 60'ların zirve filmlerinden birisi. Bu imkansız aşk meselesini film üzerine yazılan kitapta da dediği gibi hani çok tanıdık, çok tuhaf. Hakikaten de çok tanıdık bir hikayeyi çok tuhaf bir şekilde anlatmasıyla, oyunculuklarıyla, çekimleriyle, sembolleriyle falan böyle çok çok sevdiğim bir film. Her izlediğimde de tuhaf bir şekilde hani bazen olur ya böyle bir filmi izlersin, bir iz bırakır sende. Üstünden yıllar geçer tekrar izlersin, aynı etkiyi alamazsın. Ama bu benim her izlediğimde aynı etkiyi aldığım, aynı duyguya girebildiğim filmlerden birisi.
Eyvallah abi güzel cevabın için. Benim ilk filmim de tam da senin şu son söylediğin cümlelerle alakalı aslında. Ne zaman izlesem kendimi bulduğum, ne zaman izlesem hayatımdaki yarım kalmışlıklar ve hayal kırıklıklarının yüzüme çarptığı böyle garip bir hüzün ama aynı zamanda da yalnız olmamanın verdiği mutluluk mu diyeyim yani, hani bu kadar keşmekeşlik içinde garip bir en azından yalnız değilmişim hissi veren film. Onu söylemek istiyorum özellikle ben Muhsin Bey abi. Kendimi çok buluyorum o film içinde. Yani o zaman işte ülkede sanatın yozlaşması üzerine eleştirel bir bakış açısı verirken günümüzde sanatın geldiği noktayı düşündüğümüz zaman ustalar bir de buraları görseymiş neler <laughs> düşünürmüş dedirtiyor insana. Biz maalesef onları da gördük ama sanırım bizim de payımıza düşen buymuş. Buraları da görüyoruz içimiz acıyarak. Muhsin Bey diyeceğim abi o yüzden, çünkü müziğinden yani yönetmenine, oyunculuklarına, çekimlerine, her şeyine gözüm kapalı kefil olup muazzam bir iş diyebileceğim ve biraz önce dediğim gibi bende bıraktığı duygu hep mi aynı olur? Hep aynı abi ya. Hiç. Hatta konuştuk, oturup izleyesim geliyor. Öyle bir film benim için de. O yüzden özellikle ben bunu belirtmek istedim. Muhsin Bey diyorum ben de birinci olarak. Senin hemen o zaman ikinci filmini alalım.
Ben de bu arada şunu söyleyeyim, çok severim Muhsin Bey'i. Ben her 10 yıl için böyle bir film seçme gibi bir şey yaptım. Tamamıyla yani bunlardan daha iyi bulduğum filmler de var zaman zaman o yıllarda çekilmiş ama bunların kişisel olarak benim için özel bir yeri olduğu için böyle 60'lar, 70'ler, 80'ler diye birer film seçtim ama Muhsin Bey'le ilgili söylediklerine ben de katılıyorum.
Evet.
Çok çok severim. Çok zorlandım onu 80'lere almamakta. Benim ikinci filmim 1973 yapımı Ertem Eğilmez'in çektiği Canım Kardeşim filmi. Yani her izlediğim de böyle
<laughs> Şey geldi aklıma. Bu filmi izleyip ağlamayan taştır ya.
ya kalpsizdir ya. Bildiğin kalp.
Kalpsizdir, vicdansızdır. Bu kadar iddialı konuşuyorum. Yani Türkiye'de yaşayıp bu filmi izleyip yani gerçekten duygulanmayan insan kalpsizdir herhalde ya.
Ertem Eğilmez filmografisinde de çok özel bir yeri var. Onun filmleri arasında da çok farklı bir film böyle. Aynı senin işte az evvel söylediğin Muhsin Bey filmi gibi de o dönemi çok iyi yansıtan filmler bunlar. Yani Muhsin Bey de öyledir. O yılları çok iyi yansıtır. Canım Kardeşim de bir yandan dramatik hikayesi vardır işte. Bir yandan da o yılların gerçeğini, o yılların o çevredeki gerçeğini çok iyi anlatan, özellikle de müziğinin böyle ilk birkaç notasını duyduğumuzda bile hemen tüylerimiz.
Cahit Oben, aynen.
Müthiş müthiş bir film. Çok çok severim.
Çok özel bir film abi ya, çok özel.
Çok.
Yani hani Adile Naşit'in çocuğun arkasından bakış sahnesi, Kancı Mehmet'in mağrur gevrek gevrek şey yapması, gerinmesi. Aklıma gelen bazı sahneleri öyle söyleyesim geldi. Bilyeleri arkadaşın hani ölünce abimden istersin deyişi, bir çocuğun masumiyeti ya da Halit Akçatepe'nin meyhane sahnesinde annesini görmesi.
Zaten
Yani bunlar çok spesifik, çok can acıtan ama bir o kadar da gerçekçi.
evet.
Hayatın çok gerçekliğini sert bir şekilde yüzümüze vuran.
Aynen.
O yüzden belki de kendimize çok ait hissediyoruz bu filmleri. Kesinlikle 2 numarana bayıldım abi. Çünkü şundan dolayı, vallahi herkes mazur görsün. Zaten benim de listemde canım kardeşim var. Ben de o zaman yeri gelmişken söyleyeyim. Abi bambaşka bir iş. Yani anlatmaya gerek yok. Biz film müziklerini de sevgili geçmişteki çalıştığım beraber müzik arkadaşlarımla da yapmıştık. Kanalda zaten coverlarını dinleyenler var. Yani abi çalarken bile o kadar farklı bir hissiyata giriyor ki insan. Yani ölenlere de Allah rahmet eylesin oyunculardan, ekipten, herkese de tekrar tekrar çok kıymetli, çok özel bir film olduğunu düşünüyorum ya.
Çok çok öyle gerçekten.
Çok bizden derler ya abi, çok bizden yani.
Aynen. Ve bir şekilde de şey yani böyle hani dedik ya her izlediğinde mi arkadaş yani biliyorsun ne olacağını, biliyorsun ne söyleneceğini falan ama yani insanın gözlerinin dolmaması birkaç daha mümkün değil.
Mümkün değil abi ya.
Gerçekten çok da sert bir film aslında yani. O gerçekçiliğiyle sert bir film.
Aynen. Üçüncü filmini alıyoruz.
Valla üçüncü filmimde de yine çok çok zorlandım. Çünkü 80'lerde çok sevdiğim film var ya benim. İşte Halit Refiğ'in Hanım geldi aklıma, Tunç Başaran'ın Uçurtmaya Vurmasınlar geldi aklıma. Bir yığın film böyle ama hem çok özel bir film olduğunu düşündüğüm için hem böyle kadın filmleri arasında çok özel bir yeri olduğunu düşündüğüm için yine Türkan Hanım'ın başrolünü oynadığı 1982'de Atıf Yılmaz'ın çektiği Mine filmini koydum ben buraya. Tanışmamıza da işte vesile olan bu film.
Evet.
O da böyle her izlediğimde ya arkadaş Bu sefer de etkilenme şu son sahneden bu kadar ya falan dediğim ama her seferinde aynı yerden beni yaralayan bir filmdir böyle. Çok çok severim. Çok şaşırırım eğer senin listende yoksa bu.
Tabii ki şaşırmayacaksın. Aslında sadece sen değil, muhtemelen bizi uzun zamandır yayınlarda takip eden insanlar bu videoyu izlediğinde burada benim de Mine diyeceğimi <laughs> bilirler.
Evet.
Çünkü bu filmin hem senle dediğin gibi tanışma vesilemiz oldu. İkimiz için de gerçekten çok özel bir yeri var. Hem Atıf Yılmaz'ın hem Türkan Hanım'ın. Müzikler keza konuşmama gerek bile yok. Yine dediğim gibi benim keyifle icra edip o cover'ını yaptığım, hatta o sayede Cahit Berkay'la tanıştığım, iletişime geçtiğim eser. Kendi adıma da söyleyeyim yani. Ondan öyle bir ustadan tebrik almak, öyle bir kayıt yaptıktan sonra yaptığım meslek olarak da beni çok onur etmişti. Çok mutlu olmuştum abi. Yani bu parayla ölçülebilecek bir sevgi değil biliyorsun. Yani adamın kalkıp da benim ta 80'de yaptığım, unuttuğum müziği nereden aklınıza geldi siz yaptınız demesi hala böyle bir yandan kulağımı çınlatıyor yani şey olarak. Çok ayrı güzel hissettiğim bir andı. Hala da dediğin gibi son sahnede ne olacağını biliyorum. Öyle bir meydan okuma, Türkan Hanım'ın surat ifadesi ki yani orada Cihan'ın Nalı bile indiriyor aşağı yani. O kadar yükseliyor ki Türkan Hanım. Öyle bir şey yok.
Çok iyi oyun.
Mükemmel oynuyor abi. O kadar doğal oynuyor ki. Filmin toplum içindeki kadının yeri vesaire, bu dokunuşları, Atıf Hocam'ın hani oldum olası bu tarz toplumsal sorunlara vurgu yapması, gerçekçiliği, acıtan tarafları çok iyi ve bunu koymamamız imkansızdı. Yani kusura bakmayın arkadaşlar, biraz benzer bir liste gibi görünüyor. Aslında mesela dediği gibi Burhan abinin de ben Muhsin Bey'i mesela yazdım ama Burhan abi de seviyor. Vesikalı Yarim ben de seviyorum. Yani biz bunlardan zaten kaçamayız. Hiçbirini de ayırt etmiyoruz ve burada bir sürü saymadığımız film var. Yani sen de biliyorsun Burhan abi mesela 82 yapımı Tarık Akan'la Fikret Hakan'ın Arkadaşım filmi de benim için çok özeldir ama yani yazamadım yani birçok şeyi yazamıyorum.
Tabii. Hı hı.
Ah Güzel İstanbul'u yazamadım. Ne bileyim yani o kadar çok ki. Ama illa bir 3 yazacaksak bu 3'ü tepeye yazdık. Burhan abi de 3'ünü söyledi. Her ne kadar arkada çok film bıraksak da yapacak bir şey yok abi. Ama yine de güzel seçimlerimiz olduğunu düşünüyorum.
Bence de ya. Bir de şey yani bu işte programda yapmıştık bu filmle ilgili. Üzerine çok konuşulacak işte Türkan Şoray'ın da kariyerinde önemli olan bu film. Müzik olarak da ben de bir konserde biz bir taşkınlık edip işte kulise girmiştik Cahit Berkay'ın yanına. Orada özellikle Mine ile Seni Seviyorum film müzikleri neden hiçbir CD'de yok dedim. O zamanlar bu film müzikleri falan çıkıyordu. Kendisi unutmuş gibiydi yani o zaman ona. Aa, hakikaten öyle bir şey falan oldu böyle hani.
Değil mi?
O kadar çok iş yapınca tabii adam. Bir de listeyi hazırlarken aklıma şey geldi.
Evet.
Mine çekildiğinde ben 5 yaşındaymışım. Hadi bizim buraya Almanya'ya gelmesi diyeyim filmin video kaseti olarak yine bir 5 sene sürse 10 yaşındaymışım. Aslında 10 yaşında ne etkiledi beni o zaman ilk izlediğimde bu kadar kötü hissettirdi. Üzülmüştüm. Bayağı üzülmüştüm filme yani o yaşlarda bile hatırlıyorum. Sonrasında da ara ara dönüp baktığım böyle işte Seni Seviyorum'la Atıf Yılmaz'ın bu filmi hep böyle o da aynı yerden yaralayan filmlerden beni.
Eyvallah abi güzel yorumlar için. Sevgili izleyen arkadaşlar, sizler de 90 öncesi özellikle dediğim gibi Yeşilçam Sineması olarak adlandırdığımız bölümde sizi izlediğinizde en çok etkileyen 3 filmi bizim söylediğimiz gibi siz de yorumlara yazarsanız seviniriz. Bu seriyi beğendiyseniz de lütfen yorumlarda bol bol bize destek olun. Biz de bunların devamını çekmeye devam edelim. Cümle de birazcık devam üzerinden oldu ama olsun. Ufuk onu toparlar diye düşünüyorum. Bunları da bırak Ufuk, bence çok eğlenceli. <laughs> Arada kurguyu böyle övmemiz lazım. Neden? Çünkü biz tabii ekran önünde böyle bol bol sohbet eden insanlarız ama bizi farklı şeylerde görüyorsunuz, videolarda. Arkada da çalışan çok tatlı dostlarımız var. Emek harcayan güzel dostlarımız var. Onlara da selam olsun diyeyim. Öyle kapatalım. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.